Merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bir türlü ders çalışamıyorum. Ders çalışmak istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ders çalışmak istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Of, konular o kadar birikti ki nereden başlasam? Çok geç kaldım gibi cümleler kuruyorsanız doğru yerdesiniz. Bugün bu videoda sizlerle nasıl ders çalışmalıyım sorusuna cevap arayacağız. Ama önce gelin nasıl ya da ne zaman ders çalışmamalıyım sorusunu bir cevaplandıralım. Şimdi diyeceksiniz ki hocam videonun başlığını gördük. İşte motivasyon videosu olduğunu ya da bir yol gösterme videosu olduğunu düşünerek buraya geldik. Siz bize diyorsunuz ki gelin nasıl ders çalışmamalıyız, ne zaman ders çalışmamalıyız ona bakalım. Evet öyle diyorum. Neden biliyor musun? Çünkü önce bahanelerimizi ortadan kaldıracağız. Ders çalışmamızın önündeki bahaneleri bertaraf edeceğiz ve planlı, programlı, madde madde ben size nasıl ders çalışacağınızı anlatacağım. Madde 1. Aç mısın? Ders çalışma. Madde 2. Tok musun? Ders çalışma. Çelişkili mi geldi? Hiç de değil. Çok açsanız ya da çok toksanız her ikisi de ders çalışmanızın önünde engeldir. Çok açsanız bir kere mideniz kazınacak, aklınızda sürekli bir şeyler yeme isteği olacak ve aklınız midenizde olacak. Bunun da ötesinde enerjiniz düşük olacak. O yüzden çok açken ders çalışmaya oturmayın. Mutlaka bir şeyler atıştırın. O açlığınızı bastıracak ve size enerji verecek gıdalarla mutlaka bu hissinizi bir bastırın ders çalışmaya başlamadan önce. Ama çok da yemeyin. Çünkü çok tok ders çalışmaya oturursanız ne oluyor biliyor musunuz sevgili gençler? Aslında ders çalışırken hepimizin en çok şikayet ettiği şey oluyor. Uykumuz geliyor. Öğrencilerim bana bu soruyu sınıfta da tabii yönlendiriyorlar zaman zaman. İşte hocam nasıl ders çalışmalıyız? Ben de dilimin döndüğünce onlara da anlatmaya çalışıyorum ve onlardan da gelen en büyük şikayet cümlesi bu oluyor. Ya hocam işte motivasyonumu dolduruyorum kendimi, işte gaza getiriyorum, tam oturuyorum hocam, işte ders çalışacağım, her şey tamam, masam tamam, her şey tamam. 5 dakika geçiyor. Göz kapaklarıma bir ağırlık çöküyor. Hocam nasıl bir uykum geliyor, nasıl tatlı bir uyku geliyor. Neden? Çünkü zaten oradan bir kaçmak istiyoruz. Ders çalışmaktan bir kaçmak istiyoruz. Psikolojimiz bize bir o baskıyı veriyor. Bir de biz bunun üstüne mideyi de doldurursak, oh yedik börekleri, tatlıları, Böyle dolu bir mideyle ders çalışmaya oturduk. Hayır, uykun gelecektir. O yüzden ne çok tok ne çok aç. Biraz spor gibidir aslında, sporculara da bu önerilir. Yani çok açken ya da çok tokken spor yapmayın diye ders çalışmak da biraz böyle. Gelelim diğer maddemize. Ne zaman ders çalışmayacağız? Gerginsek. Çok gerginsen ders çalışmaya oturma. Bunu kendine bahane etme. Gergin misin? Sakinleşmeye çalış. Kendince derin nefes alabilirsin, meditasyon yapabilirsin, biliyorsan eğer. Sevdiğin bir müziği dinleyebilirsin, ortamdan biraz uzaklaşabilirsin ama şunu yapma. İşte bir plan yaptın, dedin ki bugün saat 5'te oturacağım, edebiyat dersi çalışacağım. 4.30'da annenle kavga ettin ya da bir arkadaşından telefon geldi, senin canını sıkacak bir takım cümleler kurdu. Ya da işte kötü bir haber aldın ve gerildin. Hem ruhumuz hem de gerildiğimizde bedenimiz tepki gösterir sevgili gençler. Gergin oluruz ve o gerginlikle okuduğumuzdan bir şey anlamamız pek de mümkün olmaz. Yani öğrenme pek mümkün olmaz. O yüzden gerginsen ertele. Ama çok da değil. Böyle 3 ay 5 ay sonra erteleme. Sakinleşene kadar ertele ve bu koşulları sağladıktan sonra ders çalışmaya başla. Şimdi çok tok, çok aç ve gerginsek yapmıyoruz dedik. Bunu bir tarafa bıraktık. Peki ders çalışmaya hazırız. Ne yapacağız? En başta plan yapacağız. Şimdi plan deyince bir göz bir korkuyor. Ya plan of, nasıl bir plan yapacağız? İşte oturacağız, yazacağız, çizeceğiz. Evet, yazacağız, çizeceğiz. Ama öyle büyük büyük şeyler yapmanıza gerek yok. Bir kağıda not alacaksın en başta. Yazacaksın. Ben bugün şu saatte işte şu dersi çalışacağım, şu kadar süre çalışacağım, şurada mola vereceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım. O plan neyse bunu mutlaka bir kağıda yazacaksın. Ve sevgili genç arkadaşım, o yazdığın kağıdı mutlaka gözünün göreceği bir yere asacaksın. Masanın üstü olur, yatağının başı olur, buzdolabının kapağı olur, artık neresiyse yazacaksın ve asacaksın. Neden yazacaksın? Çünkü zihnimiz dağılır. Yani bir plan yaparız, işte ben bugün şunu yapayım, bunu yapayım, şöyle yapayım, böyle yapayım ama gün içinde bir sürü şey olur ve o planlarımızı pek de gerçekleştiremeyebiliriz. O yüzden yazmak en güzelidir, en doğrusudur. Küçük bir kağıda yaz, görebileceğin bir yere as ve planına çok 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 önemli bir engel çıkmadığı sürece sadık kal. Evet, birinci maddemiz bu. Plan yapıyoruz, planımıza sadık kalıyoruz. Gelelim ikinci maddemize. Sağlıklı, iyi, doğru bir ders çalışma yöntemi olarak ikinci maddemiz ne? Mümkün olduğunca rahatsız edilmeyeceğin bir ortam yarat. Kendine ait bir odan varsa bu kolay. Sıkıntı yok. Odana çekilirsin, kapını kapatırsın. Hani bunu daha kolay sağlayabilirsin. Ama diyelim ki kendine ait bir odan yok, olabilir. Böyle bir durumda da Evin en sakin köşesini seçmelisin. Ev halkı tarafından en az rahatsız edileceğin yeri seçmelisin. Mesela salonda televizyon açık. İşte küçük bir kardeşim var, oyuncaklarını dökmüş, oyun oynuyor vesaire. Şimdi bu ortamda sen de geçmişsin kanepenin bir köşesine ders çalışmaya çalışıyorsun. Olmaz. Yani odaklanamazsın. Mümkün değil o kargaşanın içerisinde. O yüzden kendine ait bir odan yoksa bile evde kendine ait bir alan yaratmalısın. Başkalarının seni en az rahatsız edeceği bir alanda ders çalışmalısın. Bu da ikinci maddemizdi. Gelelim üçüncü maddemize. Üçüncü maddemiz derle, topla, düzenle, kafanı rahatlat. Ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyoruz. Çalışma masanı toparla. Çalışma masan dağınık olmasın. Çalışma masanın üstünde senin dikkatini dağıtacak ıvır zıvır, biblodur, süstür vesaire gibi şeyler olmasın. Neye ihtiyacın varsa o olsun. İşte kağıt, kalem, defter, kitap, yani çalışman için ihtiyacın. İşte bir bardak belki su. İhtiyacın olan şeyleri masanda bulundur ama ihtiyacın olmayan şeyleri gözünün göreceği alandan temizle. Dikkatini dağıtacak şeyleri masandan temizle. Kendine ait bir odan yok, kendine ait bir masan yok, evin bir köşesinde çalışıyorsun. Aynı şey gene geçerli. Mümkün olduğunca, yapabildiğince etrafını sakinleştir. Eşya anlamında, dağınıklık anlamında. Derli toplu, düzenli bir ortamda çalışmaya başla. Gelelim dördüncü maddemize. Dikkatinizi dağıtacak şeylerden kurtulun. Öncelikle cep telefonu. Kurtulun. Cep telefonunuzu ders çalıştığınız süre boyunca yanınızda tutmayın sevgili gençler. Sesini kapatın, sessize alın ve mutlaka çalıştığınız ortamdan uzağa koyun. Yani şunu yapmayın. Ya işte sesini kapattım, yanımda dursun. O senin dikkatini dağıtacaktır. Mesaj gelecek, ekranı yanacak, titreyecek, bir şekilde dikkatin ona kayacaktır. Ders çalışacağın süre boyunca yarım saat, bir saat, bu süre boyunca cep telefonu yanından uzak tut. Televizyon, kurtulun. Televizyonun olduğu bir ortamda verimli ders çalışmanız mümkün değil. Müzik, kurtulun. Şimdi buna itirazlar gelecektir. Kendi öğrencilerimden biliyorum. Çünkü şunu söyleyen öğrencim çok oluyor. Ya hocam ben müzikle çalışmayı seviyorum. İşte müzik çalarken daha iyi konsantre oluyorum. Hayır sevgili gençler. Yapılan araştırmalar şunu gösteriyor ki müzikle çalıştığımız zaman öğrenme düşüyor. Azalıyor, verimimiz düşüyor. Müzik dinleyin tabii ki. Başka zaman dinleyin. Mesela sakinleşmek için dinleyin. Evet. Boş zamanlarınızda dinleyin. Evet, ama ders çalışırken müzik dinlemeyin. Bu sizin konsantrasyonunuzu bozacaktır. Zihninizi ikiye bölüyormuş. Yani araştırmalar bunu söylüyor sevgili gençler. Zihin bir taraftan okuduğunu anlamaya çalışırken bir taraftan da geriden gelen müziği algılamaya çalışıyor. O sebeple ders çalışırken lütfen müzik dinlemeyin.
Ne zaman müzik dinleyebilirsin? Diyelim ki dışarıda ders çalışıyorsun, bir kafedesin, gürültülü bir ortamdasın. İşte yan masadan konuşmalar geliyor, işte ortamda insanlar giriyor çıkıyor, dışarıdan trafik sesi geliyor. Yani bir sürü farklı gürültüye maruz kaldığın bir ortamda ders çalışmak zorunda kaldıysan orada evet müzik tercih edebilirsin. Kulaklığını takarsın ama gene sözsüz bir müzik, yani enstrümantal bir müzik. O da hafif hafif geriden gelebilir. Burada işe yarayabiliyor ama onun dışında evindesin, masandasın, odandasın, bütün koşullar uygunken müziği de açma lütfen. Bu da dikkatini dağıtan bir başka konu. Bu maddeyi de geçiyoruz. Geliyoruz 5. maddeye. Ders çalışmaya başlamadan önce hafif bir egzersiz yapabilirsiniz. Bunun size faydası olur. Bedeninizi bir kendine getirir, uyandırır ama hafif bir egzersiz. Yani öyle saatlerce <laughs> kendini yoracak bir spor yapmayacaksın. 5 dakikalık, 10 dakikalık böyle bedenini harekete geçirecek hafif hareketler yapmak ders çalışmaya odaklanmanızı da kolaylaştıracaktır. Söylediğim gibi bedeninizi harekete geçirmenizi sağlayacaktır. Gelelim 6. maddeye. Sevgili gençler, mola verin. Yani biz ders çalışırken amacımız ne? Çalıştıklarımızı anlamak, çalıştıklarımızı öğrenmek. Yani verimli çalışmak istiyoruz. Haldır huldur gümbür gümbür girdik, 3 saat odadan hiç çıkmadık, işte o dersi bitirdik, bu derse başladık, o soruyu çözdük, öbürüne geçtik. Hayır. Hiçbir faydası olmaz, sadece kendini yorduğunda kalırsın. Araştırmalar gene şunu gösteriyor ki yetişkin bir insanın zihni ancak 30 dakika bir konuya odaklanabiliyormuş. Öyleyse ne yapacağız? 25-30 dakikalık sürelerde dersimizi çalışacağız. Konumuza odaklanıp çalışacağız. 5 dakika 10 dakika arasında da bir ara vereceğiz. Verdiğimiz arada da bulunduğumuz masadan, çalıştığımız ortamdan kalkacağız. Uzaklaşacağız. Müzik dinleyebilirsin, kitap okuyabilirsin, ihtiyaçlarını giderebilirsin o esnada ama arayı da fazla uzatmıyoruz. Yani ara verdik, 3 saat sonra tekrar derse dönmüyoruz. Söylediğim gibi 5 dakikalık, 10 dakikalık bir ara vereceğiz ve aradan sonra tekrar konumuza döneceğiz. Bunu şöyle kodlayalım. 30 dakika ders, 10 dakika ara. 30 dakika ders, 10 dakika ara. Gelelim 7. maddemize. 7. maddemiz sevgili gençler, not tutun, özet çıkarın. Evet, ders çalışırken mutlaka not tutarak çalışın. Böylece konunun da bir şekilde özetini çıkarmış olursunuz. Ve daha sonra bu kağıtlara yazdınız, tabii not tutarken işte küçük küçük kağıtlara yazdınız, not tuttunuz. Daha sonra bu çıkardığınız notlarla kalkın ve ders anlatın.
Yani öğreten olun. Öğrenen olmaktan öğreten olmaya geçin. Tüm bu saydığımız maddeler içinde belki en çok önereceğim yöntem budur sevgili gençler. Çünkü en iyi öğrenme yöntemi öğretirken gerçekleştiren öğrenme yöntemidir. Bununla ilgili yapılmış bir araştırma var. Hata yapmamak için kağıttan okuyacağım şimdi size. Diyor ki yapılan araştırma, mutlaka bunu duymuşsunuzdur. İnsanlar okuduklarının %10'unu, duyduklarının %20'sini, gördüklerinin %30'unu, hem duyup hem gördüklerinin %50'sini, görüp duyup söylediklerinin %80'ini, görüp duyup söyleyip yaptıklarınınsa %90'ını hatırlıyormuş. Bizim de amacımız öğrenmek ve öğrendiklerimizi hatırlamak, unutmamak olduğuna göre en uygun yöntem hangisi öyleyse yaparak öğrenmek. İşte not tutmak ve özet çıkarmak ve çıkardığınız özetlerle öğreten konumuna geçerek öğretmen olmak en iyi öğrenme yöntemlerinden biridir. Kalkın odanızda, karşınızda birileri varmış gibi düşünün. Kendinizi bir sınıf ortamında da düşünebilirsiniz ve onlara o konuyu anlatın. Bunu yapın, göreceksiniz nasıl güzel bir öğrenme sağladığını fark edeceksiniz siz de. Gelelim 8. maddemize. Sevgili gençler, aynı anda birden fazla derse odaklanmayın. Bu mümkün değil. Zaten fark ediyorsanız videonun başından beri hep odaklanmaya yönelik maddeler sıraladık. İşte derleyin, toparlayın, işte televizyonu kapatın, müziği kapatın vesaire. Öyleyse odaklanmak bizim için önemli. Aynı anda işte edebiyat çalışacağım, onu kapatacağım, bir 10 dakikada matematiğe bakarım, onu da kapatırım, bir 5 dakikada fiziğe bakarım. Hayır. Tek bir derse odaklan. Ara ver, mola ver, dinlen, ikinci derse öyle geç. Artı şunu da bu maddenin içinde söylemek istiyorum. O tek bir dersi seçerken de sevgili genç arkadaşım, sana en kolay gelen dersten başla. En sevdiğin, en iyi anladığın, sana kendini iyi hissettiren dersten başla. Soru mu çözüyorsun? En kolay sorulardan başla. Çünkü yaptıkça, yapabildiğini gördükçe, okudun, anladın. Anladığını gördükçe motivasyonun artacaktır. Tersinde ise kendine olan güvenin sarsılacak, motivasyonun düşecek ve öfleye pöfleye masadan kalkacaksın. Zor, zor konu, okuyorsun anlamıyorsun, soruları çözüyorsun çözemiyorsun. Bu motivasyonumuzu düşüren bir şeydir. Ama yapıyorsun, anlıyorsun, soruları da çözüyorsun. Bu sana kendini iyi hissettirecek bir şeydir. Öyleyse ne yap? Önce en sevdiğin, en iyi bildiğin, en iyi anladığın dersten, konudan başla. Ama tabii ki hep de bunu yapma.
Yani bu tuzağa düşüp de işte ben şu dersin şu konusunu çok iyi yapıyorum hep de ona tabii ki çalışmayacaksın. Kolaydan zora doğru gideceksin. Kolay sorulardan zor sorulara. En iyi anladığın dersten en zor anladığın derse doğru gideceksin. Ama başlarken kendi motivasyonunu da kaybetmemek için sana kolay gelen, sana kendini iyi hissettirecek derslerden başlaman senin adına faydalı olacaktır. Geldik 9. maddemize. Sevgili gençler, 9. maddemiz de şu ki her gün çalışın. Mutlaka. Gün günü tutmayabilir. Bir gün 3 saat çalışırsın, bir gün 1 saat çalışırsın. En başta söyledim, mutlaka planlı çalışın ama hayatın ne getireceği belli olmaz. Bazen olağanüstü koşullar gelişebilir ve o gün ders çalışmak için uygun bir ortam olmayabilir. Ama böyle anlarda bile 20 dakika olsun, yarım saat olsun mutlaka çalışmaya vakit ayırın ki bu tekrar döngünüz kırılmasın. Çünkü maalesef hepimizde şöyle bir durum var çocuklar. Erteleme ertelemeyi doğuruyor. Bir ertelersen onun devamı da geliyor. O yüzden o gün çalışacağın planı yaptın mı? Ama uyacak koşulların yok mu? Yani 3 saatlik çalışmaya uyamayacak mısın? Tamam, olabilir ama en azından yarım saat olsun mutlaka bunu yap. Çünkü tekrarlar alışkanlıkları doğurur. Alışkanlıklar da başarıyı getirir sevgili gençler. Konfüçyüs demiş ki oturmadığınız sürece ne kadar yavaş gittiğinizin bir önemi yoktur. Sonunda hedefe varırsınız. Yani durmayın. Yavaş da olsa, ağır adımlarla da olsa hedefinize doğru ilerleyin. Ve sevgili gençler, son maddemiz, 10. maddemiz. Korkmayın. Korkmayın. Korkacak hiçbir şey yok. Yapanların sizden ne fazlası var? Hep bunu düşünün. Ben de yapabilirim. Kendi motivasyonunuzu, içsel motivasyonunuzu arttıracaksınız. Hedefinizi belirleyeceksiniz. Bu söylediğimiz maddelere uyacaksınız, odaklanacaksınız, oturacaksınız, dersinizi çalışacaksınız. Bunu belli bir düzende yaptığınız zaman göreceksiniz ki başarı da arkasından gelecek. Korkmayın. Korkacak hiçbir şey yok. Ders çalışmak, hatta bir süre sonra bakacaksınız ki keyifli hale gelmiş. Çünkü bilmek insana kendini iyi hissettirir. Bildikçe, öğrendikçe, öğrendiklerinizin meyvelerini aldıkça, testlerde, sınavlarda daha iyi sonuçlar aldıkça bu sizin kendi içsel motivasyonunuzu da arttıracak sevgili gençler. Bu kadar benim söyleyeceklerim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.